Selam arkadaşlar, ben Enes. Son canlı yayınımızda Merge Tactics'te 3105 kupayla dünya birincisi olmuştuk. Şu anda kupamız 3210 ve dünya sıralamasında 91. sıradayız. Bu videoda tekrardan dünya birincini almak için kupa kasacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? İstersek kaybedelim, istersek kazanalım. Amacım sizlere 3200 kupa üstü dünya ilk yüzde maçlar göstermek. Ayrıca klanımız da dünya sıralamasında 7. sırada ve hedefimiz klanı ilk 3'e sokmak arkadaşlar. 2500 kupa üstü olan herkesi klana bekleriz. Klanı da hemen şöyle göstereyim. Klanı da göstermiş oldum arkadaşlar. En kısa zamanda da tekrar canlı yayını açıp dünya birinciliğine geri dönmeye çalışacağız. Canlı yayınları kaçırmamak için de kanala abone olup zilleri açmayı unutmayın. Hazırsanız maçlara geçelim. Maçımızı buldu arkadaşlar. Artık benim için etkeni geldi. Goblin Kraliçesi oynuyoruz. Güçlü şey oynamamız gerekiyor ve 3 tane Goblin Kraliçesi var şu an bizim maçta. Şöyle bir rakiplere bakalım. Abi rakibin board'una bak. Rakibin board'u muazzam dostum. 2 tane klan açmış. Valkür artı Barbar'ı var. Bayağı güçlü. Hani elbaşı açabileceği en güçlü komplardan bir tanesini açmış. Bir şuradan Barbar'ı kessek başka bir şey istemiyorum. Şimdi onlar can dolduracaklar bir de, değil mi? Sıkıntı. Barbar'ı keselim. Kritik vur prenses yaparsın. Yok. Arkadaşlar 3 tane Goblin Kraliçesi ve hasar alarak başladım. Şu an oyun bir sıkıntıya girdi. Ve adam üstüne benden kart çekti. Ben hiçbir şey çekemedim. Ve startımız bu. Ben büyücü buradan satıp pek kalmam gerekiyor. Onu yapacağım ama şu rakibe bir bakalım. Rakip de menzilliği açtı. Bizim soylu buff'ımız var. Burada bizim yapabileceğimiz tek şey şunu satıp ön tarafı şunları koyup tanklaştırıp şu prensesi biraz öne çekeceğim. Direkt arkaya vurmasını istiyorum. Şövalyesini önce kesmem daha iyi olur. Şövalyesini de önce kesemedim. Şövalye keşke önceden kesseydik de 2 yıldız şövalyemiz olurdu. Okçuyu aldık. Okçu da okey. O zaman menzilli açarız. Bizim buradan yapmamız gereken şeyi söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle bir baktık mesela klan giden var mı? Var. Yani klan kartları bloklanıyor. O zaman ne yapalım ne yapalım? Abi menzilli aç. Ön tarafa kesinlikle ben sağlam bir şeyler koymam gerekiyordu abi. Adamlar çok güçlü ya. Bayağı güçlenmiş. Ben bu Pekka'yı satsam mı şu an? Ama Pekka'nın hasarına ihtiyacım var. Pekka'yı satamayacağım maalesef. Rakip arkadaşlar bütün kartlarını 2 seviye yapmış. Bir tek Goblin 2 seviye değil. Bu bayağı güçlü. 3. turdan her şeyini bulmuş ve Goblin Kraliçesi'nden de Goblin farmlıyor şu an. O sıkıntı. Biz kötü başladık. Bakalım bu maçta 3. bitirmek kafi olacak. Prenses vur bir tane daha. Abi İki canım kaldı. Bir kişi öldü Allah'tan. Üçüncü olmak kafi. Bu kadar kötü başlayacağımızı hiç düşünmemiştim. Ciddi anlamda hani oyun dümdüz uzattırdı bana. Hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Bu ne, full birinci seviye kartlarla oynuyoruz. Ve bu adamı da elemişler. Lan bu adam bizden de güçlü. Bu ne kanka, siz nasıl başladınız böyle ya? Bak şövalye 3 yıldız yapmış diğeri de. Ben şövalye adamların şövalyesini kesemedim ki. Ben bari 2 seviye yapsaydım şövalyeye. Arkadaşlar bizim buradan bir çıkışımız yok. Üçüncü olduk. Yani şu oyuna yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Ben bu olayı hiç sevmiyorum. Sevmediğim olay da şu. 3 kişi Goblin Kraliçesi giriyor. Yani en şanslı olan, oyunun en iyi başlayanı adam mesela elbaşı Valkür Barbar'la başladı. Benim kartımı kesti. Oradan Goblin'i kastı. Üstüne benim kartı etkenden dolayı kendine aldı falan. Yani en sevmediğim olay şu. Elbaşı güçlü başlayan kişi maçı kazanıyor. Yani 3 tane Goblin Kraliçesi'nin öyle bir şey var. Ben buradan Royal Kralı olsam belki ikinciyle oynardım. Ama şu an bu başlangıç Goblin Kraliçesi'nde üçüncülük kafi diyorum. Umarım bir sonraki maç döneriz diyeceğim. Adam oyunu bitirmiş kanka. Benim buradan sonra yapabileceğim hiçbir şey yok. Yani şöyle bir bakalım. Yapılabilecek bir şey var mı? Barbar yerine bunu koyarım. Maksimum yapabileceğim şey bu. Başka bir şey yok. Şuradan hadi dev iskelet yerine şu stun atsın diye bunu atarım. Kalkanları da verdik. Her şeyi verdik. Dizilimlik bir şey yok. 3 seviye goblin makinesi artı şey. Bir de üstüne adamla savaşçı açmış. Arkasına soylu açacak. Silahşör koymuş. Atışçısını açmış. Hasarı var. Önü tank. Yok. Burayı yenme olasılığım yok. Bu arada burayı ben 2 seviye. Bütün kartlarım 2 seviye olsa da yenemezdim. Hatta ön tarafımda mesela goblin makinesi 3 yıldız olsa falan da yenemezdim büyük ihtimalle. Çünkü soylu buff'ı da açık üstüne adamda. Ya ben de soylu buff'ı 3 ama bu soylu buff'ı 2 çekip benim de biraz daha böyle sağlam bir dizilim yapmam gerekiyordu. Yani komp oluşturmam gerekiyordu. Üçüncülük kafi. Yani bu maçta anlatılacak bir şey yok arkadaşlar. Üçüncü olduk. Eksi 10 yedik. Bence eksi 10 iyi. Yani ben dünya birincisi olurken üçüncü olduğum zaman eksi 20, eksi 25 yiyordum. Gayet kafi arkadaşlar. Geçelim bir sonraki maça. Umarım bu sefer bu arada Royal Kral'ı almak istiyorum. Bir Royal Kral'ını deneyelim olmadı. Bakalım aradaki fark nasıl var? Hani Royal Kral'ına daha mı rahat oynuyoruz? Bir onu görelim. Tam 3200 kupa olmuşuz. Yani umarım talihsiz maç geçirmeyiz başka. Arkadaşlar yani talihsiz maç geçirsek de hani ben de böyle oynayınca hani 3. oluruz, 4. oluruz, onu da göstermek istiyorum. Çünkü hep ben bu kupalarda 1. olmuyorum veya 2. olmuyorum. Tabii ki de kaybettiğimiz maçlar oluyor. Elimden hiçbir şey gelmedi mesela geçen maç. Diğer adamın da elinden bir şey gelmedi. Ben 3. oldum. Adam 4. oldu mesela. Mesela burada bana gelen şey al. Bu sefer bana verdi oyun. Yani şu başlangıcı bana geçen maç oyun verse ben de farklı şeyler yapardım. Bu arada ben bu şerefsizlere güvenmiyorum. Bu adam birinciydi bu arada. Ben bu adamdan birinciliği almıştım. Arkadaşlar ben bu adamlara güvenmiyorum. Son saniye kartları koyuyorlar. Assassin falan koyarlar diye NRK diziyorum kartları.
Okçu bari onu kes dostum. Oğlum adam <clears throat> goblinlerle hem beni yendi hem goblin farmladı. Hiçbir şey demiyorum. Helal. Neyse şu anlık bir sıkıntımız yok. Şöyle bir şeyler bakalım. Buradan bu arada oradan Valkür alabilirdim. Valkür almadığıma pişman olmam inşallah. Ama kanka siz de yani affedersiniz, nereden buluyorsunuz bu goblin şeyleri, onu da anlamış değilim. Yok arkadaşlar. Bu maçta sıkıntı olacak. Goblin başlayan çocuk da iyi başlamış. Lan hepsi iyi mi başladı bu adamların? Hadi oğlum bir goblin makinesini keseceksiniz. Oo hocam. Sıkıntı. Sıkıntı, sağlam sıkıntı. Şunu 2 yıldız yaptık. Barbar'ı şey yaptık. Bunu 3 yıldız. Ya oyun. Yani bu şey yapmam için illaki böyle ölmem mi gerekiyor? 5 yanım kaldı bu kadar upgrade verdiğinizde. Ben bu arada yani anlamadım ki bu işi. Keşke dümdüz Valkür alıp 4 klana geçmeye çalışsaydım ama 4 klanda geçemezdim. Kraliçe vesaire lazım. Bu adamla oynuyoruz. Bu adamı yenmem gerekiyor. Bu adamı da yenemiyorsak sıkıntı büyük. Bunun yanına bu arada cellatı ben atmayayım. Bir dakika. Burada okçuyla bir işim yok ya. Bu saatten sonra okçu mu kullanmam? Yok, şövalye kullanmayayım. Şövalye ile işim yok. Okçu kalsın, ne olur ne olmaz, belki bir şey geçerim diye. Ben buradan 4 savaşçı gideceğim. Arkaya 2 tane de hasarcı atacağım. Yani atışçı eski adınla. Bunu da alın kanka. Güzel. Adama sağlam vurduk. 2 canı kaldı. Şöyle bakalım kimle oynuyoruz hemen. Goblinli çocukla oynuyoruz. Ben buraya atış şunu bir koysam. Gerçi bunu koymak da yetmez bu arada. Cellat bu arada yavru ejderhadan daha iyi arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, menzili falan da yavru ejderhanın düştü. Yavru ejderhayı yükseltirseniz tabii ki de yavru ejderha ama. Bir anda bunu iki seviye yapıp böyle koymam var mı? Var. Onu bir iki, oradan bir iki iksir kazanalım. Adam Pekka artı yavru ejderha şey var, tamam. Adamın şey o kadar güçlü gibi gelmedi bana. Pekka'sını da geri ittirdik. Ama cellat boşluğa vurma kardeşim. Abi yok, burayı bu arada lose mu aldık biz? Pekka'sı falan bombaya oturdu. Cellat'ın baltalar maşallah kardeşim. Ben boşluğa atmak dışında bir şey yapmadım. Oyun boyu boşluğa attı baltalarını. Artık tuttur baltalara. Bak hala boşluğa atıyor. Ya şu baltaları sayın arkadaşlar. En az 4-5 baltayı boşa attı. Adamı elerdik biliyorsunuz mu? Yani yorum yapmayacağım. Şimdi gelecek bu adam beni eleyecek. Adamın tipe bak. Ulan var ya neyse. Kardeşim hiçbir şey demiyorum. Ben buradan değişti. Şuradan menzile gideceğiz. Bir tane ön tarafa şey lazım. Mega şövalye lazım. Mega şövalye var mı? O Mega şövalye geldi. Bu arada arkadaşlar Mega şövalye almak daha önemli. 3 seviye şeyi almayacağım.
Diyeceksin niye mega şövalye? Çünkü 4 savaşçı açacağım. Bu adama belki elenmem diyeceğim. Hani 5 yemem belki de. Ulan var ya, keşke ölen adamla oynatsaydı oyun beni ya. Ya bu çocuğu benim elemem gerekiyordu normalde. Cellat'ın atacağı baltalara saygılar kardeşim. Hiçbir şey demiyorum. Yok, eğlendik arkadaşlar. Bir talihsiz daha maç yaşadık. Olsun, sıkıntı yok. Harbi eğlendik ya. Ah ulan cellat, ah ulan cellat. Cellat'ın üçlüğü azizliğine uğradık. Üçüncü olduk. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bugün de kupa düşüyoruz. Yani bir de İmparatoriçe mi alsak? İmparatoriçe alalım madem düşüyorsak İmparatoriçe ile de düşelim bir tur. Belki İmparatoriçe ile şansımız döner. Deneyelim. Bütün kralları tek tek deniyoruz. Hükümdarları deniyoruz. Hayırlısı olsun bakalım. Bu arayı da bölmüyorum yani. Maç bulmak için kessem mi diye düşündüm de kesmiyorum. Bakalım abi nasıl olacak şansımız. 5x'lik kartla başlıyoruz. Güzel. Aha, Goblin verdi. Hadi oğlum Goblin açarız. Oo, yükselt. Bu arada direkt bunu sat. Goblin aç. Tamam, buradan en düşük kartları almaya devam edeceğiz. Büyücü alayım. Büyücü belki yükselir. Bu arada büyücü almasam şey alsam daha iyiymiş. Şöyle bir şey yaptım. Ha, şu adamın prensini görseydim bu arada şey yapmazdım. Oraya dizmezdim. Ah lan, adam iyi şey yaptı. Neyse, prensini kestik. Zaten buraya her türlü rakip alacaktı. Çünkü arkadaşlar prense buff da attılar. Prens harbi sağlam vuruyor elbaşa. Güzel. 2 hasar yedik ama sağlam iksir kastığımız için bir de goblin açtık. Bakalım buradan çevirebilecek miyiz? Şöyle bir şeyler yapalım hemen. Tamam, fena başlamadık. Abi bana böyle başlangıçlar lazım. Adamlar da hemen bir farm yapıyor. Bir şey yapıyor. Bizim okçuyu alalım. Tamam mı? Şunu bir atalım. Şöyle bir büyücü müyücü bir şeyler. Tekrar bir farmlanacak bir şeyler var mı diye bakalım. Şöyle bir şeyler yap. Tamam, fena değil, fena değil. Bir tur daha farmlarım. Ondan sonra bizim oyunumuz başlar diyorum. Ben Goblin makinesi öne bir alalım. Tamam mı? 3 seviye ben buradan Dart Goblin de yapacağım bu arada. Oyun Dart Goblin vermek istiyor. Barbar ölür müsün dostum? Eyvallah, bir an ölmeyeceksin sandım. Dart Goblin 2 yıldızsın, yaparsın şovunu oğlum. Tamam, güzel. Hem adamı kazandık hem güzel farm yaptık. Ön tarafa Goblin makinesi koyacağım. Umarım Valkür vesaire buluruz. Valkür'ü satmıştım. Verdi bu arada ama Valkür verdi diye de alamayacağım. Şöyle bir şey yaptık. Goblin makinesi artı şövalye. Tamam, çok güzel. Sağlam bulduk arkadaşlar. Hemen böyle bir aratma şeyine geçiyoruz. Dev iskeleti kullanacağım. Dev iskeleti hatta 3. Şövalyeyi mi 3 yapsam? Şövalye tutan var mı? Şövalye tutan var. O zaman dev iskeleti 3 yapmaya çalışırım.
Bu arada şey alacaktım da alamadım. İksirim yetmedi. Normalde prenses koyup soylu açacaktım da iksirim yetmedi arkadaşlar. Bir şey de satmak istemiyorum. Dart Goblin 3 yıldız yapacağım. Bir yandan da Goblin farmlıyoruz tabii. Çok güzel. Şu an fena başlamadık. Tamam, bu maçtan en kötü ikinciliğimiz var gibi yorumladım ben. Umarım öyle olur. Yani İmparatoriçe aldım. Bütün herkes İmparatoriçe oynuyor şu an. Goblin şey alıyorum yani. Goblin kraliçesi alıyorum. Goblin'de de herkes Goblin oynuyor. Onu da anlamış değilim. Yani nasıl oluyor, denk geliyor. Şöyle bir bakalım. Burada bir şey yapacak bir şey var mı? Yok. Tamam. Burada bekleyeceğiz arkadaşlar. Yani sürekli farm atılmıyor eskisi gibi. Valkür 3 mü? Eyvah. Sıkıntı. Valkür 3 sıkıntı arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Dart Goblin 3 yıldız umarım yapabiliriz. Yani şu adam ölsün kanka. Sen Dart Goblin bir yıldız ne yapıyor bu ki orada boardunda? Allah'tan başkası Dart Goblin oynamıyor. Şu adam da ölsün, Dart Goblin 3 yıldız yapmak istiyorum. Bu adam çünkü şeyden bulmuş. Havuzdan çekmiş bunu. Şu an benim Dart Goblin 3 yıldız bulma ihtimalim yok. Adam ölürse arayacağım. 3 yıldızı öyle aratmaya çalışacağım. Bir tane de burayı savaşçı açarım. Ön tarafım tanklaşır. Şu Valkyrie'yi kesebilecek miyiz acaba? Sadece onu merak ediyorum. Yok, kesemeyeceğiz. Baksana kanka. 5400 canım var. Canı da üstüne doluyor. Yetmedi. Bayağı sağlam hasar ettik. Şu adamı ne ölmedi mi? Oha be kanka. Ya nasıl ölmüyorsunuz oğlum? Sen bu adamdan daha mı güçsüzsün ya? İlginç. Vallahi ilginç. Neyse biz gene soylu buff'ını buradan da açtık gerçi. Şöyle bir dizilimlik bir şey var mı? Şöyle bir şey yapalım. Tamam, bu önde patlasın, şey koyayım. Ya bu adamı alayım kanka. Bir şeyleri 3 yıldız yapma ama. Bir şeyleri 3 yıldız yapmasa bu adamı yenmem gerekiyor mantıken. Bir tur daha Goblin farmlayacağım. Şu goblinleri de satalım. Şu an satılacak alınacak bir şey yok. Bu adamı yeneyim. Bu adamı net yenerim. Şunu şöyle çektim çünkü adam geri gitmesin prensle benim kartımı. Tamam, kalkana vurdu, önemli değil. Şu bombayı güzel patlattık. Ya dizilimi de yaptık. Dizilimde bir şey yok. Burada birisi eğlensin artık. Bir kere 3 seviye Valkürlü çocuk imkanı eğlenmeyeceği için. Eğlendin dostum sen. Ben bu adamı yenebiliyorum değil mi? Oğlum yenmem gerekiyor. Alo. Oha kanka. 2 seviye şeyle yendi. Vallahi atışıyla yendi benim. Bak gene eğlendik. Abi komedi. Vallahi billahi komedi. Hiçbir şey demiyorum. Keşke şu prenses 2 yıldızı oynasaydım. Ben o çocuğu garanti yenerim gözüne baktım. Kaybettim adamın boarduna bakıyorum. Abi bir seviye tamam, bende de aynı. Yani adamın kartları benden daha düşük. İki tane ön tarafında bir seviye kart var. Nasıl abi bu kadar tuttu? Yani İskelet Kral daha mı güçlü veya atışçılar daha sağlam vuruyor demek ki. Dart Goblin falan harbi çöp. Yani iki seviye şeyle, yani iki seviye yavru ejderi artı silahşör bizimkilerden daha fazla vurdu. Abi öğrenmiş olduk. Yani Dart Goblin 3 yıldız vesaire olmazsa kesinlikle menzilli açmayın arkadaşlar. Yani bu da en büyük kanıtı. Normalde benim ön tarafım daha sağlam. Adam bizi yendi. Ben bir de Devisket'in bombasını kaçırttım. Adamların içinde patlattım. Ona rağmen böyle oldu. Bugün 3. oluyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani ben bir Royal Kralını bir daha bir bismillah çekip gireyim. Böyle olmayacak.
Kupa düşürme videosu çekiyoruz kardeşim. Olsun, canlı yayında umarım tekrardan kasarız. Bir Goblin Kraliçesi'ne tekrar şansımı deneyeceğim. Ya en azından 3200'e tekrar çıkalım. Dediğim gibi arkadaşlar, amacım size üstlerden kupa videosu çekmek. Her zaman kazanacağız diye bir şey yok. Yayında ben geçen de mesela artı 100 kupa kazandık bir anda. Ya öyle bir şey olacak diye bir şey yok. Kazanırsak kazanırız. Kaybedersek kaybederiz. Hayatta kalan %100 bonus hasar alır diyor. Şöyle bir baktık. Yani burada Mega Şövalye alacağım. Yapacak hiçbir şey yok. Şöyle büyücüyü koydum. Bu arada elektro devi arkaya koymalarının sebebi özelliğinin dolması için arkadaşlar. Özelliği dolsun ki hani belki basar diye de basamayacak büyük ihtimalle. Büyücü de alana hasar vuruyor. Hani özelliğini açamayacak değil mi elektro dev? Açamadı. Bu arada elektro devin özelliği arkadaşlar sağlam vuruyor ve stun atıyor. Hani aslında güçsüz kart değil ama özelliği çok yavaş doluyor. Buradan biz ne yapacağız diye bakalım. Dev iskeleti almayacağım abi. Ben buradan güçlü diye bunu alacağım. Buradan da Ruh İmparatoriçesi, ruh diyorum. Ruh İmparatoriçesi ne ya? Şey aldık. Goblin Kraliçesi aldık. Goblin Kraliçesi'ne umarım farm atabiliriz. Şu anlık böyle bir şöyle bir dizeyim bakayım ya. Şu Goblin makinesine bir kafa atalım. Ne? Nasıl oldu bu abi? Abi şaka mı oyun ya? Bak canlı yayındayım. Şu an canlı yayındayım diyorum. Arkadaşlar videodayım şu an. Ve yaşanan durumu görüyorsunuz değil mi? Ben oraya prens koydum. Gitti oyun benim yerime Goblin koydu. Oğlum başka birisi mi oynuyor kardeşim? Ne oluyor benim şeyden? Eyvallah. Sıkıntı. Yani bir şey demek istemiyorum. Şöyle bir arattık, bir şeyler yaptık. Ben buraya var ya Pekka lazım. Benim zaten ön tarafım sağlam. Pekka açacağım. Pekka'nın da canını arttırdık. Hatta buradan var ya 4 as Pekka keri bile atabilirim. Ya ne yapıyorsun oğlum mızraklı Goblin? Bir de o kadar çar kesti, bir tane Goblin mi verdin? O da garip. Ya oyun arkadaşlar bazen ciddi anlamda trollüyor. Ben rakipten bak 3. turdayız. 2 tur oynadık. 2 turda ben adamlardan 5 kart kestim. 5 karttan sadece bir tane mızraklı Goblin aldım. %33 şansım var. Bak bir tane daha verdi. Allah razı olsun kardeşim. Ver ver. Bir tane daha ver. Büyücümüz hasar artışı aldı ama cort. Tamam olsun. Şimdi Pekka'yı ben bu arada Pekka 3 yıldız deneyebilirim. Pekka oynayan var mı? Pekka. Oğlum Pekka oynamayın lan. Pekka'yı çökmeyin beyler. Şunu sat bu arada, ben buradan şöyle bir şey yapacağım. Mızraklı Goblin'e değerlendirelim. 2 yıldız olmuş. 2 yıldız mızraklı Goblin'i çöp yapmayalım. Bu adamda cellat var. Bu adam Pekka. Şu Pekka'lı adam. Neyse biz de adamın Pekka'sını blokluyoruz gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada Pekka'yı 4 as açabiliyorsam açarım. 4 as Pekka ciddi anlamda çalışıyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Şu an bakayım Pekka'ya mı gidiyor as yoksa cellata mı Pekka'ya gidiyormuş. Aga bu Pekka'ya gidiyor. Şey hiç istemiyorum ya. Mega Şövalye gidiyor ya Aspaf'ı. Mega Şövalye hiçbir işe yaramıyor Aspaf'ı gittiği zaman. Adamı sağlam yendik abi. Tamam, güzel vurduk adama. Goblin makinesi de geldi. Fena değil, fena değil.
Şimdi bir de bizim abi rakiplerin kupaları bir de alttan atıyor hani. Rakiplere kaybetsek var ya bizim hayatımız kayacak. Neyse abi bir şey demiyoruz. Bizim burada açabileceğimiz bir şey var mı? Var mı? Yani bunu alsam, şunu 2 yıldız yapsam. Bu arada as 4 ası gördüm arkadaşlar. Bir an düşündüm 4 ası asacağım diye de Mega Şövalye 2 şu an daha iyi olur. Bana var ya damage lazım aslında. Neyse Goblin farmlayalım bir yandan. Bu adam da muazzam hiper güçlü bir şey değil. Pekka'mız umarım burada. Abi Mega Şövalye 2 yıldız yaptık. As buff'ı Mega Şövalye gidiyor. Kafayı yiyeceğim şimdi. Cellat'ı da 3 yıldız yapamayacağız. As buff'ı full gidecek. 4 as açsam ne olacak ki? Mega Şövalye gidiyor as buff'ı. Şu adamı elesek var ya. Ele oğlum. Elendin. Gel lan şimdi gel. Şimdi ver bana kardeşim Pekka 3'ü. Pekka 3'ü var. Pekka 3 geri bu adamla oynuyoruz. Bu adam. Lan o da bu adam Pekka blokluyor. Yeter kardeşim, ne Pekka'ymış ya. Ben de senin kraliçeni bloklayayım da kraliçe 3 yıldız yapma. Kraliçe 3 yıldız yaparsa direkt FF. Şöyle bir baktım. Abi bu adam daha güçlü bu arada bizden. Yani adam kazanacak bordu yapmış. Royal Kralmış. Benim oynadığım taktikle yapıyor arkadaşlar. Dümdüz klan, intikamcı artı savaşçı açmış. Bir de 3 seviye barbara yapmış. Bu adamı yenemeyeceğiz. Pekka'yı bloklaması tadı kardeşim. Tadı tuzu olmuş. Pekka'yı bloklaması 3 yıldız Pekka yapsak bu arada yenebiliriz. Bak Pekka'yı açarım 4 asa. İnşallah Pekka'yı bir sonraki tur satarsın. Bakayım satacak mı? Ya bu Goblin makinesi yerine ne açsak diye düşünme. Goblin makinesi bir tur daha hem Goblin farmlayalım. Hem de arkaya roket atıyor. Stun atıyor. Güçlü kart arkadaşlar. Bir de 3 yıldız yaparsam Goblin makinesi. Bu arada Goblin makinesi 3 yıldızı aratırım. Aa, oğlum geldi lan. Goblin makinesi 3 yıldız geldi. Bir anda ben Pekka'yı saldım. Al kardeşim kullan Pekka'yı. Başlarım 4 as Pekka carry'e. Geliyorum. Senin şeyini blokladım değil mi? 3 seviye şey. Abi sen gel. Bu arada ben bu adamın Pekka'sını bloklamak istiyorum. Şöyle bir bakalım. Şunu bir sat. Şunu bir dakika. Şöyle gel. Bir prens şeyi açalım. Pekka ile bir işim var mı? Neyse şunu bir sattım şöyle. Valkür'ü al. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şey verdim. Bu da arkadan sağlam bir hasar vursun. Şimdi benim acilen böyle bir tane arkaya sağlam bir carry. Şunu da 3 yıldız yap. 3 yıldız diyorum. 2 yıldız yapalım. Cellat. Cellat 3 yıldız olabilir. Seni bir saldım. 2 seviye yavru ejderha da o Cellat 3 yıldız okey. Tamam, adamla bloklaması gereken bir şey var mı? Pekka 3 yıldız yap. Pekka 3 yıldız yapacak. Pekka'yı alacağım. Bu adamı yenmem gerekiyor bu arada şu an. Bakalım yenebilecek miyim? Bu arada Valkyrie de geldi. Çok güzel. Valkyrie 3 yıldız yapmasını engelledim. Okçu 3 yıldız yapabilir. Pekka 3 yıldız yapamaz. Hiçbir şey 3 yıldız yapamaz. Oğlum zaten elenmiş adam. 2 canı kalmış. Biz onu hesaplıyoruz da. Bu arada 3 seviye Cellat'a aslan %40 bonus. Üstüne buradan hasar canı hasar aldık ya. Şu an Cellat taşıyor arkadaşlar. Cellat ciddi anlamda hasar vuruyor. Adamın da 2 canı kaldı. Eğlen kardeşim. Birinciliğimizi alalım artık. Bismillah kardeşim. Başlıyoruz. İlk birinciliğimizi aldık. Artı 30 kupamı isterim. Ama adamların kupası düşüktü değil mi? 26 kupa verdi. Okey, 26 kupa da iyi. Yani 3 defa mı 3. olduk biz? Ne yaptık?
Yo. Tamam, şu an eksi 8 kupada, o kadar şeyimiz yok. Goblin kraliçesi saldı kardeşim. Bir maç daha girelim. Hadi bari başladığımız kupanın üstünde bitirelim ki diyeyim ki kardeşim kupa kastım ben bu videoda. Umarım öyle bir şey olur arkadaşlar. Yani canlı yayında da bu arada bayağı kasacağım. Canlı yayın bu videoyu attığım gün veya sonraki günlerde açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Zilleri açarsanız kanala abone olup kaçırmazsınız canlı yayınları. Orada hep beraber tekrar dünya birinci deneyeceğim. Ben onun dışında da kasacağım. 2 günden beri kasmıyordum. Millet bayağı kasmış. 3400'lere gelmiş. Bir 200 kupalık fark olmuş. Onu telafi edeceğiz. Şimdi rakipler sürekli alttan atıyor. En sevmediğim olay. Şuradan bir okçuyu aldım. Silahşörümü alsak şey mi? Oo. Şöyle bir şey yaptım. Şövalye şimdiden hasar yemesin. Bu arada aga bu çaprazdan gidip Barbara'yı görüyor ya, böyle kafayı yiyorum. Şu okçu kardeşim çapraz nasıl görüyorsun sen Barbara? Her önüne koymuş lan adam şeyi. Ya altıgen diye anlıyorum da kanka bu böyle şöyle görmesi gerekiyor da neyse hadi. Gene bir şekilde şey yaptı oyun beni. Bu arada bunu alacağım, hem soylu hem menzilli, daha ne açalım biz buraya. Şöyle bir baktım. Tamam abi, iksir toplayıcısından az iksir kasalım ama adam da şövalye açmış, goblin açmış. Hem goblin farmını hem iksir toplayıcısı falan, bu adam bayağı sıkıntı. Rakipler gene kardeşim gününde galiba. Ben anlamadım ki, bir goblin kraliçesi bir trollüyor bir kazandırıyor. Şu arkadaki goblini kesersin prenses. Vur bir tane daha, elini kaldır, elini kaldır artık. Hadi adamsın. Oo, goblin makinesi verdi bir de. Tamam, tadından yenmez. Şu an okey. Fazla ağlamaya gerek yok. Goblin makinesi geldi. Şöyle bir 3 yıldız. Oh mis mis mis. Tamam. Şimdi rakiplere hemen bakıyoruz. Kimle oynuyorum? Bununla oynuyorum. Kanka sana geçmiş olsun diyelim. Ya büyük ihtimalle bu adamı yenmem gerekiyor. Ben burada iksir toplayıcısını satmayacağım bu arada. Bir iki iksir daha kasalım abi. Yapacak bir şey yok. Adamda bir yıldız okçu var. Bir yıldız okçuyla da yeniyorsa helal olsun kardeşim. Bir de iki soylumuz var. İki soyludan da ekstra hasar alıyor. Tamam, 3 seviye okçu. Bu demek oluyordur ki bu adamda da okçu var. Birisi okçuyla başlamış oyuna. Bu demek oluyor ki arkadaşlar 4 klana da gidebilirim bu arada. İlla ki menzili falan. Ama goblin makinesi verdi. Goblin makinesine gitmem ya büyük ihtimalle. Bir kere Valkyrie bloklayayım. Oğlum ne oluyor lan? Goblin kraliçesine laf ettim. 3 turdan beri goblin makinesi atıyor kafama. Sevdim dostum seni. Böyle devam et. Birkaç tane daha at. Bir 4 yıldız goblin makinesi yapalım. Ya goblin makinesini ben bu arada havuzdan bulmadım ha. Bir tane havuzdan bulmadım. Harbi diyorum. Hatta dur bakayım, bu da kalkan alsın değil mi? Kalkanlar birleşsin. Ben niye şey yapıyorum? Bu arada bunu satarım. Şimdi bunu niye sattın diyenler olacak. Şöyle bir bakalım hemen rakiplerde. Tamam, rakiplerde şey yok ama ben bu kraliçeyi gene alayım. Şöyle bir şeyler baktım baktım baktım. Soil buff'ını falan işim yok. Kraliçe 2 yıldız. Tamam, bir sonraki tur bunu 2 yıldız yapıp tekrar satarız.
Ya da şeyde oynayabiliriz. Arkadaşlar Goblin makinesi 3 yıldız kalır boardta. Bir yandan da 4 klan açarım. O da bir opsiyonel. Roketleri atın kardeşim. Atın atın. Ama dev iskeleti bombasını sağlamayacağız. Okçu 3 taşır mısın? Pekka üstüne geliyor ama. 2 seviye Pekka. Oha oğlum, 2 seviye Pekka yorucu atıyor. Yok abi, benim savaşçı açmam. Ya öne savaşçı açacağız ya 4 klan açacağız. Başka şekilde çıkış yolum olmaz buradan. Şunu bir satalım, bunu alalım. Ben buradan bir 4 klanı açmaya çalışacağım. Bakayım açabilecek miyiz? Buradan bir şunu bir sat al bakayım. 4 klan açabiliyoruz mu? 4 klan açamıyorsak da savaşçıyı açarım. Kraliçeyi satar mıyım? Ölü adamla oynuyor. Sıkıntı yok. Zaten ölü adamla oynadığımız için savaşçı açıp %50 canlarını arttırdım. Bence kafi yeter diye düşünüyorum. Bu adamı yenmek için yeter en azından. Bir de buradan bir şeyler farmlarsak tadından yenmez. Kraliçe 2 yıldızımız var. Valkyrie bloklayan var mı? Bir tane Valkyrie bunda 2. Oo, 2 yıldız da bunda. Bu arkada bir tane tutuyorsa Valkyrie 3 yıldız yapma. Ya Valkyrie bulma ihtimalimiz kalmadı. Adam 3 yıldız yapmak için tutuyordur büyük ihtimalle. Dart Goblin işimiz yok ya. Dart Goblin böyle 3 yıldız falan verirse belki anca kullanırım. Şu anlık mecbur prenses kullanıyorum ama prensesle de aslında böyle şeyim makaram yok. Goblin makinesi alsaydık var ya tadından yenmezdi. Kim eleniyor? Abi elenmiyor ki. Pekka 3 yıldız yapmış adam. Benle oynayacak, eleyecek şimdi. Harbi benle oynuyor. Abo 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 abo. Kanka kanka kanka. Şöyle bir şeyler yaptım. Bunu sattım. Arkadaşlar şu an mecbur son çırpınışlarımı yapıyorum. Ama oyun hiçbir şey vermedi. Bu hiçbir şey vermedi. Bu arada savaşçı açmam çok kötü oldu. Tamam, bu adamı yenme ihtimalim zaten yoktu arkadaşlar. Denedik. Denedik, tecrübelendik. Üçüncülüğümüzü tekrar aldık. Yani bu kadar Goblin makinesine başlayıp bak sadece size şöyle söylüyorum. Benim şanssızlık şeyimi söyleyeyim. Bu adam Goblin makinesi 3 yapmış mesela. Bakın arkadaşlar, 3 tane Goblin makinesini ben Goblin kraliçesinden aldım. Ama bir tane havuzdan bulamadım. Ne hikmetse. Bir tane bulsam 3 yıldız yapacağım ama yani bu adam buldu kardeşim. Bir şey demiyorum. Ben bir tane alttan gelse bu oyunu belki de ben kazanacaktım. Eksi 13 yedik. Kafi, son bir maç atayım mı diye düşündüm. Atmayalım arkadaşlar. Bence yeter. Çünkü videomuz da bayağı uzun oldu. Yani dünya sıralamasında 200'e girmiştik. Şu an 134'teyiz. Sıkıntı yok ama amacım sizlere bu kupalarda maç atmak arkadaşlar. Hani her maçta, her videoda kupa yükselteyim şey yapayım. Böyle bir şey zaten imkansız. Ama canlı yayında vesaire ekstradan kasacağım. Dediğim gibi tekrardan bu sıraları almaya çalışacağım. Ben video dışı da kasacağım şimdi. Bu videoyu kapatıyorum şimdilik. Video dışı da kapatıyorum arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse bir like atarsanız beni gerçekten motive edersiniz. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.